Sana birçok kere açıkladım ama hiç de anlamış gibi gözükmüyordun. Seni kayınvalidem olarak görmüyorum. Sana hayatıma karışma hakkını kim verdi? Kocamı bana karşı kışkırtıyorsun şimdi de. Ha? Bunu yaparak neyi yapmaya amaçlıyorsun? Babaannem ve Lakshmi sayesinde randevuya çıkabildiniz. Önce kendi hayatını kontrol et. Eğer kocam ve benim arama girmeye çalışırsan o zaman benim gazabımla yüzleşirsin, anladın mı?
Ne diyorsun?
Sus. Sessiz ol. Bugün ben konuşacağım ve sen dinleyeceksin. Küçük düşürülmeye katlanamıyorsun. Lakshmi'nin evliliğini yıkamadın. Yani şimdi de benim evliliğime mi gözünü diktin? Lakshmi'nin yaptıkları yüzünden beni mi cezalandırıyorsun? Guddan, senin gibi iğrenç insanlar statü olarak yükselseler bile iğrenç zihniyetlerinden kurtulamazlar. Ve bugün bunu kanıtladın.
Durga, yeterince konuştun artık, yeter. Sınırını aşmaya başladın, lütfen sus.
Bunu başardım Guddan. Kocamdan ve ailemden uzak dur, yoksa ben...
Yeter, dur! Senin sorunun ne? Ha? Sen kendi kayınvalidene tokat atacaktın.
Benim kişisel hayatıma karışarak o adımı atmaya zorladın. Seni kayınvalidem olarak görmediğime göre buna ne hakkım var söyle.
Yeter Durga. Bu ev, aile ve aile üyeleriyle ilgili her şeyi yapmaya hakkım olduğunu sen de biliyorsun. Senin Kişor'la olan bağına karışmaya da hakkım var elbet. Peki neden biliyor musun? Ben senin kayınvalidenim çünkü. Ve ayrıca bu ailenin gelini Guddan Akşat Cindal. Bu bağlardan dolayı ailemizi bir arada tutmak benim görevim. Ve bu doğrultuda her şeyi yapmaya hakkım olduğunu biliyorum Durga, tamam mı? Kabul etmek istesen de istemesen de gerçekler değişmeyecek Durga.
Beni kayınvaliden olarak kabul etmiyorsun değil mi? Ama Akşat'ın karısı olduğumu kabul ediyor olman lazım. Aramızdaki bu bağa saygı göstermiyorsun. Bana elini kaldırmak üzereyken bile her şeyi görmezden geldin. Teyze, bu duruma çok kırıldım. Ve karşımda duran bu insan ne yazık ki benim tanıdığım kişi değil. Onu tanımıyorum. Çünkü Durga ailesinin mutluluğu için bile olsa kendini feda edebilecek biriydi. Bağlara saygı duymayı ve onları devam ettirmeyi bana öğreten kişi de oydu zaten. Baksana, karşımdaki kişi bunların hiçbirine inanmıyor bile. Karşımda bambaşka biri var. Senin öğrettiğin şeyleri çok ciddiye almış galiba teyze. Baksana.
Dur! Guddan, senin bakış açını biliyorum ben. Sana kalsa hiçbir gelinin kayınvalidesinin hayır duasını almasına gerek yok. Ve ikisi de en yakın arkadaş olmalılar, öyle değil mi? Ve baksana, günümüzde bu çok önem kazandı. Yoksa buna inanmıyor musun? Durga'nın davranışları yüzünden sen ne hakla beni suçlarsın söylesene. Yanlış bir şey söylemedi ki. Seni kayınvalidesi olarak görmediği için onun kişisel hayatına karışmaya hiçbir hakkın yok senin. Anlıyor musun beni? Bir kayınvalide olarak hangi görevini yerine getirdin ki? Bağlarda arkadaş olmanın ne kadar önemli olduğunu söylüyorsun ama sen bile bu kadar küçük bir şeyi başaramıyorsun. Baksana. Söylesene. Durga ile arkadaş olabildin mi? Çok gençsin sen. Ben senden daha tecrübeliyim. İnsanların nasıl olduğunu biliyorum. Birini yargılamayı biliyorum. Ben Şanti, birinin yalanını yakalamayı ve o kişiyi açığa çıkarmayı çok iyi bilirim. Guddan.
Doğru yaptığın tek bir şey var. Kısa bir süreliğine de olsa sana öğrettiğim katı yaklaşımı sergiledin. Bugün Durga'yla sert ve kendinden emin bir şekilde konuştun. Bunu önceden yapmış olsaydın o zaman hiç bu durumda kalmazdın. Gelinin bırak elini kaldırmayı, o zaman sana elini sürmeyi bile düşünemezdin. Olanların bütün sorumlusu sensin. Guddan, bütün bu olayların suçlusu sensin, anlıyor musun?
Seni bu kadar kolay bırakmayacağım. Seni canlı canlı yakacağım. Ve seni mahvedeceğim, görürsün.
Ablacığım, Guddan neler söylüyor böyle?
Kızım!
Geri çekil. Gidin buradan. Hemen gidin.
Kızım!
Çekil. Git dedim.
Aa, biri bir şey yapsın.
Anne, sorun ne?
Akşat, Guddan.
Guddan. Guddan, kapıyı açar mısın?
Söyledim ya, seni affetmeyeceğim. Git buradan diyorum.
Guddan. Guddan, kapıyı aç. Neler oluyor? Guddan bak, sakın beni zorlama. Kapıyı kırarım.
Geri çekil. Seni öldüreceğim şimdi. Git buradan.
Guddan. Guddan, kapıyı aç lütfen. Pekala. İstediğin buysa o zaman kapıyı kıracağım. Sorun ne?
Hiçbir şey yok. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Ve kimse arkamdan gelmesin.
Kızım!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.